Ülkemizin dört bir tarafında tarımsal üretimin yapılması için e, gerekli şartlara sahip muazzam bir coğrafyaya sahibiz. E, çok farklı yerlerde çok farklı ürünler e, üretiliyor. E, özellikle son dönemlerde katma değerli ürünler anlamında e, potansiyeli ortaya çıkarmak üzere çalışmalar yapıyoruz. E, bugün burada bir sarımsak ekimi gerçekleştirdik. Türkiye'mizin dört bir tarafında çok önemli, kendi bulunduğu coğrafyaya işte rayihasını da katmış bir şekilde coğrafi işaret almış sarımsak türlerimiz var. İşte muhtelif illerin ya da ilçelerin ismiyle bu coğrafi işarete sahip olan ürünler bunlar. iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de yüz yirmi dört bin ton sarımsak üretimi gerçekleşti. Bu bizim ihtiyacımızın çok çok üzerinde. Bunun yüz yirmi beş bin tonu kuru olarak, elli bir bin tonu yaklaşık yaş olarak üretilmiş oldu. Ben emeği geçenlere teşekkür ederim. Özellikle son dönemde bu ürünlerin ihracatı ile ilgili de önemli gelişmeler kaydedildi. Yalnız Tunceli sarımsağı ile alakalı bugün burada ekimini yapmış olduğumuz bu ürünle alakalı birkaç bilgiyi vermek istiyorum. Özel bir parantez açmak istiyorum. Aslında endemik bir türden bahsediyoruz. Yani bin iki yüz rakımın üzerinde yetişen ve işte dağlardan toplanarak sofralarımıza getirilen üründen aslında ticari bir yönü yok bu ürünün. Uzunca zamandır bunun çalışmaları gerçekleşiyor ve kültür üretimi şekline dönüştürülmesiyle ilgili arkadaşların proje çalışmaları sürüyordu. Geçtiğimiz dönemde yaklaşık geçtiğimiz yıl yanılmıyorsam yirmi dekarlık bir alanda bir ekimi gerçekleştirilmiş. Orada belli bir başarı sağlanmış idi. Biz de bu alanı elli dekara çıkartarak ilk dikim işlemini de bugün gerçekleştirmiş olduk. Yani şundan bahsetmek istiyorum. Endemik bir tür, sadece bu yöreye özgü, hem tek diş olması hem kokusunun neredeyse hiç olmaması, kendine özgü lezzetiyle bu endemik türün kültür üretimi şekline de getirilmesiyle ilgili bu çalışmamızın bu sene önemli bir başlangıcı oldu burada. Bu gelişmeleri takip edeceğiz. Buraya yakın Tozkoparan köyünde çok kıymetli hanımefendilerle beraber yaptık bu üretimi, ekimi.
Çıkacak olan ürünün de e, hep beraber takibini yapmış olacağız. Ben inanıyorum ki e, başarılı olacak. Çünkü bugüne kadarki arkadaşlarımızın yapmış olduğu çalışmalar bize bu e, güveni ve ışığı vermiş oldu. Önümüzdeki dönem için eğer e, bu alanda sağlanmış olan başarıyı e, sonraki dönemlere taşımak için e, daha geniş alanları ticaret ticari şekle dönüşmesi için gerekli büyüklükleri de sağlamış olacağız. Bizler bakanlık olarak dediğim gibi Türkiye'nin dört bir tarafında o bölgeye, o coğrafyaya özgü ürünlerin e, geliştirilmesi için, katma değerli hale getirilmesi için ticari boyutta hem e, bunları kullananların e, hem de üreticilerin fayda sağlaması için gayret sarf ediyoruz. Teşviklerimiz var, desteklerimiz var. Burada özellikle valiliğimize de teşekkür ediyorum. Bu çalışmaların ilde herhangi bir aralık bırakılmaksızın takibi ve geliştirilmesi yönünde onlar da bu çalışmaları izliyorlar, geliştirmek için çaba sarf ediyorlar. E, tabii bu el ele verilerek yapılacak olan işlerden bir tanesi. Yani hem kamu tarafı hem de e, üretici tarafı buna inanırsa anca olabilecek bir husus. E, biz başarılı olacağından herhangi bir kuşkumuz yok. Dediğim gibi bu süreci çok hızlı bir şekilde inşallah e, geç, geçireceğiz. E, bu ürünün artık Türkiye'de e, sadece endemik bir tür olarak değil, ticari bir tür olarak da ekilmesine ve katma değerli ürün haline gelmesi için gerekli çalışmaları yapmış olacağız.